Geç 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 geç.
Geç geç geç.
Koş koş koş.
Kalkan önüne, kalkan önüne.
Var var var.
FBI, open up.
Aç aç aç.
Ezbur çime. Tekme tekme.
Aynen. Aç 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 aç. Gir gir.
Gir gir gir.
Şuraya dikkat.
Doruk mu kalkan aldı?
Geçtim arkanıza.
Kes.
Kamerayı kırsanıza.
Arkanıza geç.
Lan ben grenade attım.
Bir şey olmadı ya.
Lan kalkanım nerede?
Bir şey yok, bir şey yok.
Kalkanım. <laughs> Arkaya dikkat.
Bir şey. Oğlum ben Night Vision almamışım ya.
Oğlum Night Vision kötü ya. Ben kapatıyorum. Helal.
Klasik.
Oğlum.
Arkalayacaktı.
Yan yana oynasanıza beyler.
Aynen beyler, hiç tactical değilsiniz.
Pardon.
Kalkanlar birleşmesi lazım. Ha böyle.
Birleş. Işığı kapat, ışığı kapat. Ya kör ediyor.
Gir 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 yukarı gir hızlı. Tamam o değil.
Vallahi vuracağım kafasına kime.
Kalkanlardan biri. Put your hands down. Kesiyorum. Devam et.
Kamera var. Kamera var. Bak işaretinde. Aşağıda da var.
Siktir at aşağıya.
Ben hiçbir şey göremiyorum ha.
Şurada kamera var. Bomba sesi sağda bu arada.
Büyük ihtimal sağda birisi. Beyler biriniz sağa dönüyorsanız biriniz de sola dönün.
Aynen sağda.
İkiniz de birbirinizin götüne yapışın yani.
Bunlardan pek olmaz ya.
Kamera.
Bence ne yapalım biliyor musun? Bir kalkan arasına biz benle Çevik araya girelim. Diğer kalkan götümüze beklesin.
Aynen.
Aynen.
Arkacı bekle.
Bomba aşağıdan ses geliyor. Değil mi? Giriyorum buradan.
Aha.
Aşağıdalarsan.
Sol sol.
Gir oradan al abi.
Aşağı mı?
Evet aşağı. Üst kata dikkat et.
Lan ben kaçırdım giriş.
Sağ sol.
Sağa gir, sola bakacağım. Baktım temiz. Bomba burada.
Geçemiyorum. <chuckles>
Bomba bankada, bomba bankada.
Burada.
Gel gel geç.
Burada adam.
Tarat, tarat kendini, tarat kendini.
Giriyorum. Bomba attı.
Bomba, bomba, bomba.
<laughs>
Yapma yapma.
Sıkıştırdım.
Benim silah. Doruk benim silah.
Sıkıştırdım. Sıkıştırdım, gel gel.
Şarjör atıyor şarjör. Lan vur vur kafaya.
Şeymiş ya. Geçirmiyor direkt ya.
Tecavüz.
<laughs> Gir önden, gir önden, gir önden. Sen de arkada kal.
Open up. Burada.
Gir, gir,
Burada burada burada.
Gel.
gir, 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 gir. <laughs> Sıkıştır onu, sıkıştır.
Sıkıştır sıkıştır. Tecavüz tecavüz.
Aa öldürdü. Helal.
Kalkan ol, kalkan ol, kalkan ol, kalkan ol, çözüyorum. Kalkan ol, kapıya.
Oğlum adam yok. Adam yok, sakin ol.
Aa, amına koyayım.
Beyler 3 kalkan yok mu?
<laughs>
4 kalkan yok mu?
The bomb has been defused.
Bu aşırı eğlenceli ya.
Dodo'yu Dodo'yu kırdık.
<laughs> O da sakat gibi kaldı.